Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buğday çimlendirdim, ondan bahsedeceğim. Kuşlarımın durumunu anlatacağım. Bakın arkadaşlar, buğday çimlendirmenin faydası. Görüyorsunuz yavrular, kuşlar çok seviyor. Bu çiftime sürekli versem sürekli yiyor. Çünkü 4 tane yavrusu var, onlara yediriyor. Bakın ama bütün çiftlerim gayet severek yiyor. Bu tüydeki kuşum, o yemiyor o yüzden. Bakın bunlar yumurtada olan kuşlarım. Yavru kanadını çıkarıyor. Yavrularım gayet güzel. Göstereceğim yavruları da. Bakın. Buğday çimlendirmeyi mutlaka yapın. Bu şekil. Hemen göstereyim. Bakın bundan fazla çimlendirmeye gerek yok. Neden derseniz bundan fazlası pek ben hani gerek olduğunu düşünmüyorum. Nasıl? Yaklaşık 20 saatte değil de 15-16 saat suda beklettim. Sıcak suda. Sıcak suyla durulayıp beklettim. Ondan sonra yaklaşık 20 saat beklettim. Yani 20 saat sonra bu şekil oluyor. Ondan sonra hemen verebilirsiniz. Ben 2 defa veriyorum bunu. Mesela şimdi tabaklarını bitirecekler. Sabah bir daha vereceğim. Bir dahakine 2 gün sonra vereceğim veya 3 gün sonra. O arada da tabii ki bir defa yumurta veriyorum. Yumurtayı haşlayıp bir yumurta benim şu anki kuşlarıma yeterli oluyor. Tabii eğer buradaki 7 yumurtanın, az önce yumurta kontrolü yaptım. 7'si de damarlanmaya başlamış. Bakalım 7'sinden de yavru alabilecek miyiz? Bunun ilk yumurtasını ayın 24'ünde, yok pardon 26'sında almıştım. Bugün ayın 7'si. Yani 11-12 gün oldu. Yani bu hafta içi çıkacağını düşünüyorum. Yani bugün pazar. Yani cumaya kadar ilk yavrunun çıkacağını düşünüyorum. 16-17 gün oldu mu çıkıyor çünkü. 18, yani 18. günde banko çıkıyor şu ana kadar. 4 yavrumu göstereyim. Bakın arkadaşlar, yavrularım tüylendi iyice. Bu en büyük yavru. Kanatlarını görüyorsunuz artık. Gayet güzel oldu. Bir tane turkuaz yavrum var. Onu sabırsızlıkla bekliyorum ve onu kendime ayıracağım. Onu hani kimseye vermem. Yavruların ağzını artık açık bırakıyorum hafif ki yani dışarıyı görsünler. Bakın arkadaşlar, buğday çimlendirmeyi mutlaka verin. Yani vitamin alın almayın demiyorum ama bana göre gerek yok. Bakın hani şöyle bir palovit alabilirsiniz. Hani ekstra olabilir mesela haftada bir defa sularına koyabilirsiniz ama haricinde bir sürü ilaçlar var. Yani 300-400 lira Instagram'dan satan var, oradan buradan satan var. Bana göre gereksiz. Neden? Ya 300, yani bu kuş hani sonuçta bir çift iki çift besleyen insanlar izliyor benim videomu genelde. Yani bunun fazla hani evde üretimhanesi, büyük üretimhanesi olan insan benim videolarımı izlemez. Zaten benden daha tecrübelidir diye düşünüyorum. Yani bir çift iki çift kuş besleyen arkadaşın 300-400 liralık ilaç vermesine gerek yok. Neden? Onların zaten hani çok büyük hastalıklar kapma gibi bir riski yok. Zaten hani az kuş olduğu için gayet ilgilenebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Yani fazla bir masraf yapmanıza gerek yok o yüzden.
300 liralık yani sonuçta ilaç değil. Bunlar da vitamin. Hani bu doğal vitamin arkadaşlar bakın. Bu bildiğiniz doğal vitamin. Bunun içinde bir sürü yani buğdayın içinde olan vitaminleri yani bir sürü A, B, C yani hepsinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani bazı yazılar okudum. Ondan sonra vermeye başladım zaten, hani internetten araştırmaya başladım. Hani çok faydalı olduğunu söylüyorlar. De faydasını da görüyorum çünkü yavrularımı görüyorsunuz arkadaşlar. Benim yavrularım bugün yani en büyüğü bakın arkadaşlar şu görüyorsunuz. Bu tam 19 günlük yani ilk yavrum. Bakın halini görüyorsunuz. Yani bu da 30 günlük olduğunda anası babası gibi olacak gayet. Yani şu andan çok hareketli ve tüylü bana göre. Neden? Yumurta ve sadece buğday veriyorum hani ekstra olarak. Bir de palovit yani. Onun haricinde bir sürü ilaçlı vesaire almadım. Ve bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Üretimhanemi büyüteceğim. Evimin bir odası. Yani büyüteceğim. Yani en baba 10 çift yaparım. Hani 10 üzerine çıkmam ama yani bir şekilde büyüteceğim. Yani yeni çiftler bulup pet shoplardan mesela gidip her gün yani işim oldukça böyle çarşıda vesaire pet shoplara da bakıyorum öyle güzel kuş var mı, yeni kuşlar gelmiş mi diye. Bakıyorum yani öyle çift bulursam alacağım. Bir arkadaşıma yavru vereceğim. Ondan büyük bir tane dişi alacağım yaklaşık 9 aylık. Ona bir tane erkek bulursam güzel olur. Aynı o şekilde büyük 1 yaşında veya 9-10 aylık. Onlardan yavrularım diye düşünüyorum beklemeden. Hani 1-2 ay içinde. Onun haricinde bakın arkadaşlar bu suda palovit var. Çünkü bu kuş tüyde. Buna suyuna 2 günde bir ilaç katıyorum. Mecburen tüyde hani vitamini eksiksiz kalmasın diye. Tüydeki kuş nasıl olur onu da göstereyim hemen size. Bakın arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın kuşun tüylerinde veya şu gözünün altındaki yerlere dikkatli bakarsanız beyaz beyaz tüyler var sanki böyle, bakın arkadaşlar. Hah, şu an net oluyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eğer kuşunuzda o şekil böyle hani diken gibi beyaz beyaz tüyler çıkmışsa bu tüy değişiminden, tüy dökümünde olduğunu gösterir. Onlar patlıyor ve de yeni tüyler olarak çıkıyor. Hani bu dönemde böyle hiçbir hareket yapmaz. Olduğu gibi bekler. Yani öyle tünekte durur. Yani yaklaşık bir ay sürebilir. Hani 10 gün de sürebilir, bir ay da sürebilir. O bakıma göre veya kuşun durumuna göre değişir. Onun haricinde demem gereken bir şey, yani dediğim gibi arkadaşlar hani kuş bakıyorsanız bunlardan fazlasına gerek yok bana göre. Hani buğday çimlendirin. Mama olarak yumurta verebilirsiniz. Fındık ceviz verebilirsiniz. Mesela bundan da rendeleyip yumurtayla beraber karıştırıp verebilirsiniz. Yani bunun haricinde çok abartı hani yok şunu yapayım bunu yapayım gerek yok. Çünkü neden? Evinizde olan şeylerde mesela salata mı yaptınız? Bir parça marulu ufak ufak koparıp kuşlarınızın yanına koyduğunuzda bu da onlar için vitamindir. Hani günde bir defa. Elma mı yiyorsunuz? Elmanızın kabuğunu bir parça koparıp kafese koyduğunuzda yeterlidir. Hani bunun fazlasına gerek yok. Bunun fazlası tamamen hani gereksizdir bana göre. Hani bunlardan gayet vitaminlerini alıyorlar.
Onun haricinde demem gereken bir şey kalamar kemiği arkadaşlar. Bakın kalamar kemiğinin önemi. Görüyor musunuz? Kuşlarım tamamen kalamar kemiğini bitirmiş yani. Bakın kalamar kemiğim kalmadığı için bir parça diğer kafesten kırıp taktım. Çarşıya gittiğimde alıp tamamlayacağım onu. Bunun haricinde başka bir şeyine gerek yok. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hani ufak bir buğday çimlendirme vitaminlerden bahsetmek istedim. Hani çok abartıya girmeyin. Hani 1, 2, 3, 5 çift besleyenler için yani 20-30 çift besleyen adam zaten profesyoneldir. Bu işin iyice biliyordur ve o vitamin verir vermez ona bağlı. Çünkü ben veremem. Neden? Ben şimdi 100 bir tane vitamin vardı, bilmiyorum adını unuttum. Yani 100 mililitresi miydi galiba? 400 mü 300 lira mı, o arada fiyatlar söylüyorlar. Yani şimdi benim 5 çift kuşum var burada veya 4 çift ya da 5 tane 10 tane kuşum var. Bunlar şimdi gidip 300-400 liralık şey alırsam benim için ekstra giderler. Ama benim şurada 4 tane yavrum var şimdi. Zaten çoğunu arkadaşlarıma vereceğim. Hadi diğer yavrularımdan aldım birkaç tane ücretli sahiplendirdim. Onu hani bana hiçbir yani o 300 liraya karşılayacağını düşünmüyorum. Çünkü bir çuval yem aldım 20 kiloluk 150-200 lira hani. Bana da biraz hani diyorum yani bana gideri olmasın yeter hani kuşların. Bunu istiyorsanız hani çok masrafa girmeyin yani evinizdeki şeylerden ya. Elma yiyorsanız elma verin. Muz yiyorsanız muz kabuğu, muz vermedim daha doğrusu tam bilmiyorum ama kayısı, şeftali sevdiklerini biliyorum. Limonu sevmiyorlar. Tavsiye etmiyorlar herhalde. Dokunmuyormuş galiba asitli olduğu için. Onun haricinde dediğim gibi fındık, fıstık olabilir. Rendeleyip ceviz olabilir. Yumurtayla beraber karıştırıp verebilirsiniz. Hani ekstra şeylere girmeyin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bakın şu an yavruları yediriyorlar. Eğer kaçmazlarsa bakın. Bakın arkadaşlar. Anne ve dişi ikisi birden. Yavruları gayet besliyorlar. Yani eğer yavrunuz varsa mutlaka mama verin artık. Buğday olur, başka bir şey olur. Neden? Çünkü yavru besliyorlar arkadaşlar. Hani sadece muhabbet kuşu yemi olmaz hani. Sadece böyle sade yemle olmaz. Ekstra yumurta olur. Fındık fıstık olur. Böyle mamalar yapıp günde bir defa iki defa verin. Bakın arkadaşlar canlı canlı ağzını kusarak besliyor. Harika bir şey ya. Daha fazla rahatsız etmeyelim. Bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize bakın, iyi bakın. Hoşça kalın.